Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne. Lüzum cemaatin müslümeni ve ittibâ selef salih. Müminler cemaatine ve selef salihinin yoluna tabi olmanın lüzumu. Soru: Ma yecibu alel müslimin inde vukû'il ihtilaf. İhtilaflar vakı olduğu zaman Müslüman üzerinde vacip olan şey nedir? İhtilaf anında ne yapacağız? Bize gerekli olan şey, vacip olan şey nedir? Cevap: İ'lem bil ki enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kad emere endel ihtilaf, ihtilaf olduğu anda o durumda emretti. Bilüzûmü sevadil azam. Sevad-ı azam büyük kalabalık, Müslüman cemaatinin büyük kalabalığı olduğu kısma yönelmekle emretti. Ve huvel cumhurul ekser müslümin. Müslümanların ekserisinin, cumhurunun çoğunun olduğu bölümdür. Ve akber enne ümmetehu, hem de haber verdi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti masumun emir içtima ale dalal ev hatayın din. Dinde hatadan, sapıklıkta olmaktan, yani hata ve sapıklık üzere toplanmaktan ümmetinin masum olduğunu bildirdi. Bu ümmet sapıklık üzerine toplanmayacak diye bunu haber verdi. Bu hususta İbn Mace merfu olan bir hadis-i şerif rivayet ediyor. İnne ümmeti la tectimi ala dalaletin. Ümmetim sapıklık üzere toplanmaz. İzâ râytumul ihtilâfe, ihtilaf gördüğünüz zaman fealeküm bis sevadil azam. Büyük kalabalığa tabi olun. Sevadil azam ehl-i sünnettir. Evet. İbn Ömer'in rivayetinde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem yine buyurdu. İnne Allah la yecma'u ümmeti ala dalaletin ebeden. Allah-u Teala ümmetimi ebediye sapıklık üzere toplamayacaktır. Sapıklıkta birleştirmeyecektir. Yedullah me'al cema. Allah'ın eli, kudret eli, yardımı cemaatla beraberdir. Fettebi'us sevadel azam. Büyük kalabalığa, karaltıya tabi olun. Hemen şezze şezze finnar. Kim ayrılırsa cehenneme ayrılmış olur. Ayrılan cehenneme ayrılmış olur gider. Yine İmam Ahmet'ten ve başkalarından da merfu olarak bir rivayet. Seltu Rabbi en la yectemiye ümmeti ala dalaletin. Rabbimden ümmetimi sapıklık üzere birleştirmemesini istedim diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine feataniha, Allah da bunu bana verdi. Yani ümmetim sapıklıkta birleşmeyecek. Bu ihtilaflar demek ki ümmetin sapıklıkta birleşmeyeceğinin delili oluyor. Gâli ulema alimler diyor ki وَلَمْ يَزَلْ بِهَمْدِ اللّٰهِ, Allah'ım dostum diyor. Daim oldu. Ehl-i sünneti sünnet devam etti. Mine zamanil evvel, ilk zamandan itibaren ilel yevmi, şu ana kadar hümüs sevadül azam. Onlar sevad-ı azam olarak büyük karaltı olarak bahsedilen kısım işte ehl-i sünnet olmakta daim oldu elhamdülillah. Fesahha bizalike, bu doğru oldu. Ki en onlar el fırkatun naciyetü, fırkayı naciyeti kurtulan fırkadır. El mülazimetü lil kitabı sünneti, kitaba sünnete yapışanlardır. Ve mali selevül ümmeti mine sahabeti ve tabi'in ve sudurul müştehidin, e'immeti müştehidin. Bunlar selef salihin, yani ashab-ı kiramdan olan ve tabi'in olan ve müştehid imamların büyüklerinde olan eskilerin yoluna yapışanlardır. Kitaba ve sünnete tabi olanlardır. Bu elhamdülillah ilk asırdan itibaren devam ediyor. İleyha el işaretü bi kavli sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifte buna işarettir. İnne beni İsrail, İsrailoğulları ifterakat ala İsneyni ve sebine milleten. Onlar 72 millete, dine, bölüme, gruba ayrıldılar. Ve setefteriku ümmeti ala selasin ve sebine milleten. Ümmetim de 73 fırkaya ayrılacak. Küllâ finnâr, hepsi cehennemde. İlla millete vahideten, tek bir millet, tek bir grup hariç. Kâlu dedi ki men hiye ya Resulallah. Bunlar kimdir o tek kurtulan fırka? Kâle buyurdu. Men kâne ala misli ma ene aleyhi ve sahabi. Benim ve ashabımın bulunduğu hal üzere bulunanlardır. Onlar gibi olanlardır. Efendimiz Aleyhisselam inandığı gibi, ashabı inandığı gibi, yaşadığı gibi yaşayanlar, inandığı gibi inananlardır. Şimdi adam kabir azabını inkar ediyor. O sünnetten çıktı. Şefaati inkar ediyor. Sünnetten çıktı. Sıratı inkar ediyor. Sünnetten çıktı. Havz-ı Kevser'i inkar ediyor. Sünnetten çıktı. Amel defterlerinin verilmesini inkar ediyor. Sünnetten çıktı. Ya, İsa Aleyhisselam'ın inişini inkar ediyor. Mehdi'nin gelişini inkar ediyor. Sünnetten ayrıldı bunlar. Ehl-i sünnet kitapları İmam-ı Azam zamanında itibaren başlamış yazılmaya. Nasıl yazmışsa Selef-i Salih yolunu yazmış çizmişler. Bugüne kadar geldi. Bu işte ehl-i sünnettir. İhtilaf anında ehl-i sünnete yapıştırılacak. Efendimiz Aleyhisselam'ın yoluna, Selef-i Salih'in yolu, müçtehit imamların yoludur. Yoksa bugünkü selefiyeciler, yani Vehhabi'nin başka bir kılıfı değil. Onlar çok şey inkar ediyorlar ve İslam'ı, dünya aleminde İslam'ı yanlış gösteriyorlar. Yanlış tanıtıyorlar. İslam'ın önce milleti güzel ahlak ile, güzel bir yaşantıyla ikna etmesi lazım. Mücadelün billeti ve hiye ahsen. En güzel şekilde onlara mücadele edilmesi lazım. Güzel şekilde. Yani tamamen adamları nefret ettirip üzerimize saldıracak şekilde olsa o zaman bak ne diyor adam? Mekke, Medine'ye atom bombasıyla havaya uçuralım diyor. Onlarda da sapık var. Hem de sapıklar var. Ellerinde imkan var. Düşmanı azdırmayacaksın, fitneyi uyandırmayacaksın. Ehl-i sünnetin yolu elhamdülillah ümmeti kurtarır ve bütün dünyaya da ışık tutar. Bu Sevâdül Azam'dır. Bu hususta pek çok kitap yazılmıştır. Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetlerini öğrenmek, yaşamak ve aktarmak lazım. Aksi takdirde diğer sapık olan görüşler, sapık kişiler insanların kafasını karıştırarak hadis-i şerif okuyor. Burada böyle diyor. Bir ayet okuyor. Burada böyle diyor. Kur'an'da yoksa olmaz diyor. Ve kalın kafalı adam. Kur'an'da yoksa Efendimiz Aleyhisselam sözünde vardır. Kur'an'ı en iyi anlayan kimdir? Efendimiz Aleyhisselam'dır. Ashab-ı Kiram'dır. Onlar anladığı gibi anlamadıktan sonra sen anlayışın bir işe yaramaz. O yüzden arkadaşlar demek ki ihtilaf olunca ehl-i sünnete müracaat etmemiz lazım. Selef-i Salihin gerçek yani, gerçekten yani onların sözünü beyan eden müçtehid imamların yoluna tabi olmak lazım. Yani döndüğünde dört mezhep sağlamdır. Ehl-i sünnet itikadı ve dört mezhep amelde. Bunlar sabitleşmiş. Sevad-ı Azam bunlardır. Bunun haricindekiler fasafisodur. Hiçbir şeye yaramaz. Hiçbir fayda getirmez ve boşa kürek çalmış, çalışmış, çabalamış, yorulmuş, Heba mensura olmuş. Yani amelleri boşa gitmiştir. Çünkü bidatçının ameli kabul değildir. Mevla bizi ehl-i sünnetten ayırmasın.